Sağlıklı bir cilde sahip olmak ve cildin canlı, parlak ve elastik görünümünü korumak için cilt temizliği ve bakımının doğru ürünler ile düzenli aralıklarla uygulanması gerekmektedir. Her cilt tipinin farklı özellikleri vardır. Kuru cilt donuk görünür, yağlı cilt akneye daha yatkındır ve hassas cilt ise her an tahriş olabilir ve iltihaplanabilir. Sadece kirlilik ve soğuk gibi çevresel faktörler değil, aynı zamanda aşırı yıkama ve ürün değiştirme gibi yaşam tarzı alışkanlıkları da cildini yorabilir. Peki cildini nasıl dengeli, nemli ve sağlıklı tutabilirsin? Cilt bakımı için doğal yağların faydalarından yararlanmak istiyorsan, sentetik değil, saf halde kullanman gerekir. Uçucu yağlar oldukça etkili oldukları için cilde doğrudan uygulanmamalı, mutlaka bir taşıyıcı sabit yağ ile seyreltilmelidir. İşte cilt bakımı için kullanabileceğin üç farklı yağ bileşimi. bir. Gül ve jojoba. Gül uçucu yağı. Cildi nemlendirme, cilt tonunu ve elastikiyetini koruma özelliğiyle ünlü olan gül yağı, kozmetik uygulamalarda binlerce yıldır kullanılmaktadır. Düzenli olarak uygulandığında vücudun her yerinde cildin pürüzsüzleşmesine yardımcı olur. Jojoba sabit yağı. Çevresel koşulların cildinde oluşturabileceği etkilere karşı koruma sağlar. Cilt lekelerinin azaltılması ve yeni lekelerin oluşmasını engelleyebilir. Cildine destek olur. A ve E vitamininin sağladığı antioksidan etkilerin yanında içerdiği güçlü yağ asitleri sayesinde kırışıklıklara karşı savaşır ve cildin genç görünmesini sağlamaya yardımcı olur. Uygulama cilt masajı. Temizlenmiş, toniklenmiş cilde on mililitre jojoba sabit yağının içine iki üç damla gül uçucu yağı damlatılarak elde edilen bileşim sabah akşam masaj yapılarak uygulanır. iki. Ölmez çiçek ve argan. Ölmez çiçek uçucu yağı. Doğal yaşlanmanın nedenlerini azaltan ve U V hasarlarını iyileştiren etkiye sahiptir. Güçlü nemlendirici etkisiyle ciltte kuruluk ve çatlamayı önler. İçeriğindeki antioksidan bileşenler cildin canlanmasını ve parlak görünüme sahip olmasını sağlar. Ölmez çiçek yağı güçlü yaşlanma karşıtı etkisiyle cilt bakım ürünlerinin içeriğinde yerini almıştır.
Argan sabit yağı. Oleik asit bakımından zengin olan argan yağı cildi nemlendirir. Yağlı cildi kontrol eder, sebum üretimini düzenler, gözeneklerin tıkanmasını önler, cildin yenilenme hızını ve elastikiyetini arttırır. Kırışıklık önleme ve yaşlanma belirtilerini azaltmada yardımcı olur. Uygulama cilt masajı. Temizlenmiş, toniklenmiş cilde on mililitre argan sabit yağının içine iki üç damla ölmez çiçek uçucu yağı damlatılarak elde edilen bileşim sabah akşam masaj yapılarak uygulanır. üç. Palmarosa ve makademya. Palmarosa uçucu yağı. Güçlü nemlendirici etkisiyle ciltte kuruluk, kızarıklık, çatlama ve pullanma gibi cilt problemlerinin iyileşmesinde kullanılır. Aynı zamanda sebum üretimini dengeleyerek cilt kırışıklıklarının azaltılmasında, cilt tonunu ve görünümünü iyileştirmede yardımcı olur. Makademya sabit yağı. Cildin daha canlı görünmesini ve nemli kalmasını sağlar. Tahriş olmuş cildi onarır. Cilde yoğun nem vererek cildin beslenmesine destek olur. Cilt tarafından kolayca emilir ve yağlı bir tabaka bırakmaz. Hücre yenileme etkisiyle ciltteki yara izlerine, sivilce izlerine ve cilt lekelerinin azalmasına yardımcıdır. Uygulama cilt masajı. Temizlenmiş, toniklenmiş cilde on mililitre makademya sabit yağı içine iki üç damla palmarosa uçucu yağı damlatılarak elde edilen bileşim sabah akşam masaj yaparak uygulanır.